Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Her şeyden önce kendini aydın, demokrat, hukuka inanan, vicdan sahibi, halktan yana, haktan yana olarak tanımlayan tüm kesimlerin bu demokrasiyi geri kazanma mücadelesinde toplumsal sorumluluğunun bilincinde olarak yerini mevzide en önde alması gerekmektedir. Bu tarihi bilinçle Gezi halktır, halk yargılanamaz diyoruz. Gezi Parkı park olarak kalsın diye Taksim Dayanışması bileşenleriyle birlikte ilk günden itibaren Mimarlar Odası adına mesleki ve yasal girişimleri başlatan Mimarlar Odası Çevre Etki Değerlendirme Kurulu Sekreteri Sayın Saygıdeğer Mimar Mücella Yapıcı, mevcut yasa ve yönetmeliklere uymayan kararlara karşı Şehir Plancıları Odası Başkanımız olarak itiraz dilekçeleri yazan Saygıdeğer Şehir Plancıları Odası Dönem Başkanımız Tayfun Kahraman ve Mimar Odası'nın yetkili avukatı olarak Gezi Parkı'na dair bütün davaları açan ve takip eden Avukat Can Atalay ile birlikte bu hukuksuz davada yargılanan Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Mine Özerden ve Yiğit Ali Ekmekçi'nin 18'er yıl ağır hapis ile cezalandırıldığı, 4,5 yıldır kanıtsız tanıksız hapis yatırılan ve hepsinin ötesinde Gezi sürecinde parka birkaç kez uğradım diyen Osman Kavala'nın ise Gezi üzerinden darbeye teşebbüs gibi absürt bir itham ile ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldığı bir durum söz konusudur. Bu kabul edilemez hukuk dışı durumun derhal düzeltilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde demokrasi kanalları bu anormalliğe gerekli cevabı verecektir. Gezi tüm kesimlerin bir aradalığıdır. Farklı ideolojilerden, farklı kültürlerden gelen ve hayatlarına ve yaşam şekillerine müdahale etme hakkını kendinde gören bir yönetim anlayışına karşı kent benim, yaşam benim diyen, iktidarlar devrilir, halklar kardeştir ve yoldaştır diyen halklarımızın bir arada oligarşileşmiş sisteme karşı verdiği mücadelenin simgesidir. Bizler demokrasiye inanmış kesimler olarak eşit, özgür bir yaşamın inşası için elimizden geleni yapacağız. Bugün bir ülkenin cumhurbaşkanı, ülkedeki herhangi bir kesim için ağıza bile alınmayacak hakaretleri bizim meclis kürsülerimizden söylemek gibi bir hatayı yapamaz, yaptırmayız. Bizler her şeyden önce ülkesinin her yurttaşına saygı duyması gerekenlerden bunu bekliyoruz ve bunu yapamayanları da istifaya davet ediyoruz. Bu ülkeyi yönetebilmek için önce bu ülkenin insanlarına layık olmalısınız. Halkımız bu kötü üslupla muhatap olmak zorunda mı?
Gezi direnişi insanların kentlerini, yaşamlarını nasıl yaşayacaklarına dair aldıkları kararların inadıdır. Bu bir halk kararıdır. Halkın kararlarına saygı duymayan yöneticilerin oturdukları koltukları hak etmedikleri aşikardır. Bizler TMMOB ailesi olarak bize destek olan tüm kesimlerle beraber bu antidemokratik uygulamaların önünde ve halkımızın yanında duracağız. Bu hep böyleydi, hep de böyle kalacak. Yaşasın Gezi direnişi, yaşasın özgür yaşam.